Ünlü şarkıcı Alişan'ın kardeşi Uğur Tektaş sosyal medyanın gündeminde. Hastanede koronavirüs nedeniyle yoğun bakıma alınan Selçuk Tektaş'ın hayatı ve sağlık durumu nasıl? Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Habertürk'ten Tolga Aslan'ın haberine göre, geçtiğimiz hafta koronavirüse yakalanan ve kaldırıldığı hastanede entübe edilen Alişan'ın kardeşi Selçuk Tektaş için hastanedeki bekleyiş devam ediyor. Kardeşinin sağlık durumu hakkında bilgi veren Alişan, "İnanın konuşabilecek durumda değilim. Durumu çok kritik. Dua istiyoruz," ifadelerini kullandı. Alişan'ın kardeşi Selçuk Tektaş kimdir? Serkan Burak Tektaş ya da sahne adıyla Alişan'ın kardeşi Selçuk Tektaş 12 Mayıs 1980 doğumludur. Geçtiğimiz günlerde 39. yaşını kutlayan Selçuk Tektaş evlidir ve iki kız babasıdır. 2009 yılında Merve Tektaş ile evlenen Selçuk Tektaş şarkıcı Alişan'ın menajerliğini yapmaktadır. Ünlü şarkıcımızın kardeşine tekrardan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İnşallah en kısa zamanda iyileşmesi dileğimle şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.